Evet dostlar, Tesla'mız biraz temizledim ama içinde gördüğünüz gibi iki tane çocukla biz hareket ediyoruz. O yüzden iki tane çocuk koltuğumuz. Gördüğünüz gibi malzemeyi, koltukları korumak için otomotiv kumaşı otomobil koltuklarından aldık. Dolayısıyla çocuklar zarar vermesin diye. Öndeki USB-C'den bağlı iPhone'umuzun şarjı. Biraz arabamız kirli. Daha jelatinleri üzerinde duruyor derler ya. Jelatinleri üzerinde duruyor. Aracımızı nasipse sahibine uğurlayacağız. Bu aracı mümkün olduğunca temiz kullandık. Zaten biliyorsunuz sıfır bir araç. Full PPF kaplattık. Üzerinde bazı minör şeyler var gördüğünüz gibi. Bunları olmadı tekrar kaplattıracağım çünkü taşmalar var. Eğer herhangi bir Togg sahibi takas etmeyi düşünürse arasındaki fark, değerleri arasındaki fark kadar ödeme yapıp bu aracı kendisine verebilirim, teslim edebilirim. Birazcık da Togg deneyimlemek istiyorum. Yani Togg ile takas Tesla Model Y diyebiliriz. Onun dışında sahibinden.com'da ilanları görüyorsunuz. Bu arabayı ederinde bana mail atabilirsiniz. Aşağı mailimi bırakacağım. Oradan iletişime geçebilirsiniz. En uygun fiyatlı Tesla olarak sahip olabilirsiniz. 3-4 ay beklemenize gerek yok. Hazır Tesla. Her şeyiyle film kaplı, bagaj havuzlu, ekstralarıyla. Şurada bardaklık, cepler içerisinde ceplik, plastik ceplik bütün 4 cepte. Şuralarda çocuklar tablet, telefon izleyebilsinler diye aparat, gizli bölmesi, paspaslar, bunlar ekstra. Normalde Tesla'da bunlar yok. Şimdiden alana hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Aracımız da satışa hazır. Hiçbir kusuru yok. Geldiğiniz anda satışını alabiliyorsunuz.
Noterden teslim edebiliriz. Tekrar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı işler, bol kazançlar, güvenli sürüşler. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, epey yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. İzlediğiniz, zaman ayırdığınız için teşekkürler. İyi çalışmalar.